Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahillezî hedâna lihâzâ ve mâ kunnâ linehtediye levlâ en hedânallâh. Lekad câet rusulu rabbinâ bil hak. Sallu alâ rasûlinâ Muhammed. Sallu alâ şefî'i zunûbinâ Muhammed. Sallu alâ tabibi kulûbinâ ve kurrati a'yuninâ Muhammed. Bismillahirrahmanirrahim. Ve iz qâle rabbuke lil melâiketi inni câilun fil ardı halîfe. Kâlû etec'alu fîhâ men yufsidu fîhâ ve yesfikud dimâ ve nahnu nusebbihu bihamdike ve nukaddisu lek. Kâle inni a'lemu mâ lâ ta'lemûn. Sadakallahul azim. Allah'ımıza hamdolsun, Rabbimize şükürler olsun. Allah Zülcelal Hazretlerimiz kendi ayetlerine kelime kelime mana vermek, vakit oldukça da o kelimelerin tefsirine, o ayetlerin tefsirine geçebilmek için Mevla Teala birlikte eyledi bizleri. Mevla Teala bu birlikteliğimizi mübarek eylesin. Çok hayırlı işlere vesile eylesin. Duyduklarımız ile hepimizi müstefid eylesin. İş budur. Duyduklarınla amel etmek, onlardan tesirlenmek, hayatına tatbik etmek, başkalarına bunları aktarabilmektir. İş budur. Bunun dışındakiler ise boş işlerdir. Allah'ımız Zülcelal Hazretlerimiz bir önceki sayfada iman edip ameli salih işleyenlerin cennetteki nimetlerini, cennete kavuşacaklarını, orada türlü türlü meyvelerden yedirileceklerini, tertemiz aileler ile evlendirileceklerini Mevla Teala beyan etmiş idi. Ve yine Mevla Teala bir sivrisinekten ve onun fevkinde, büyüklük veyahut da küçüklük bakımından onun fevkinde olan herhangi bir böcek ile, hayvan ile, herhangi bir şey ile misal vermekten istihya, yani haya duymaz, utanmaz Mevla Teala, her şeyin misalini veririm buyuruyor idi. Tabi ondan sonraki ayetlerde de Allah'a verdikleri misakı, vermiş oldukları sözü, ahdi bozan insanların durumunu beyan etmiş idi. Ki Rabbimiz sizi ben yarattım, yoktan var ettim, bu kadar nimetleri sizin için donattım. Öyleyse nasıl küfredersiniz, nasıl inkar edersiniz buyurmuş idi ki, yeryüzünü ve gökyüzünü tamamıyla topyekün yaratan benim, her şeyinizi yaratan benim, öyleyse nasıl iman etmezsiniz diye Mevla Teala o iman etmeyenlere sitemvari ayet-i kerimeleri beyan etmiş idi bir önceki sayfada. Şimdi geldiğimiz ayet-i kerime, Estaizu billah, ve iz, Şu vakti hatırla, kullarımı hatırlat ey Muhammed Mustafa Aleyhisselatü Vesselam manasına gelen bir zaman manasındaki bir kelime. İz, şu vakit ki. Kâle dedi, Rabbuke senin Rabbin buyurdu. Kime? Lil melâiketi, meleklere. Ne buyurdu? İnni muhakkak ben cailun, kılıcıyım, yani yaratıcıyım. Fil erzı, yeryüzünde halife. Halife yaratacağım, bir halife. Ki bir Adem yaratacağım, bir Adem, bir insan yaratacağım. Ki Adem Aleyhisselam. Galu, onlar dediler ki, o melekler dediler ki, itiraz mahiyetinde değil, hikmetini anlamak için, hikmetini sormak için buyurdular, sordular. Etec'alu, ya Rabbi kılacak mısın? Yaratacak mısın fiha o yeryüzünde men ol bir kimseyi ki yufsidu, ifsad ediyor fiha orada ve yesfiku döküyor eddima, kanlar döküyor. Kan dökecek ve yeryüzünde fesat çıkaracak olan bir takım insanlar mı yaratacaksın ki buyurdular. O melekler Rabbimize itiraz mahiyetinde değilse de hikmetini öğrenmek için Mevla Teala'ya sordular. Mevla Teala, melekler yine devam ettiler. Ve nahnu biz nüsebbihu, tesbih ederiz, ediyoruz. Bihamdike, sana hamd etmekle beraber tesbih ediyoruz. Ve nukaddisu, ve takdis ediyoruz. Noksan sıfatlardan tenzih ediyoruz. Sana hamd ediyoruz. Seni tesbihatta bulunuyoruz ya Rabbi. Yani neden bir daha bir insan yaratma ihtiyacı hissettin dercesine. Yani hikmetini sormak için. Biz seni takdis ediyoruz, tenzih ediyoruz, sana hamd ediyoruz ya Rabbi, sana güzel ibadetlerde bulunuyoruz. Melekler öyle Allah'ın melekleri var ki kimisi devamlı rüküde, kimisi devamlı secdede, kimisi devamlı tavafta. Beytullah'ın üzerinde olan Beyt-i Mamur denilen yerde melekler orada devamlı ne yapıyorlar? İbadet ediyorlar, tavaf ediyorlar. Ve Allah'ın öyle melekleri var ki bir kere tavaf eden, Beyt-i Mamur'da tavaf eden bir melek ikinci bir kere sıra kendisine gelmiyor. Allah'ın o kadar fazla melekleri var. Böyle ibadetle meşgul olan, Mevla'yı takdis eden, tenzih eden, tesbih eden, hamd eden, şükreden böyle melekler, biz böyleyken ya Rabbi sen yeryüzünde fesat çıkaracak, bozgunluk yapacak, insanların kanını dökecek, birbirinin kanını dökecek olan bir insan mı yaratacaksın, bir halife mi yaratacaksın diye hikmetini öğrenmek için Mevla Teala'ya sordular.
Kal, Mevla Teala Hazretlerimiz buyurdu ki, inni muhakkak ben a'lemu, bilirim, ma la ta'lemun. Sizin bilmediklerinizi en iyi bilen benim. Ben biliyorum. Sizin bilmediklerinizi ben biliyorum. Yani Mevla Teala bunun altında ne hikmetler var? Şimdi okudukça okudukça anlayacağız. Yeri geldikçe anlatmaya gayret edeceğiz. Ne hikmetler var? İnsanın yaratılışında, yeryüzünde Rabbimizin halifesi olarak bir Adem'in yaratılışında ne büyük hikmetler var, ne kadar güzel incelikler var, ne kadar güzel işler var olduğunu insan ayet-i kerimeler devam ettikçe de anlayacak. Yeri geldikçe tefsir etmeye gayret edince de daha iyi anlayacak. Sadece kelime kelime mana veriyorum, tefsirine inşallah geçmeye çalışacağım. وَعَلَّمَ, Allah öğretti. Adem'e, Adem Aleyhisselam'a öğretti. El esma'e, isimleri. Külleha, yeryüzünde ne var ise, gökyüzünde ne var ise Mevla Teala her şeyin kap, çanak, çanağa varıncaya kadar. Yani masadır, sıradır, ne bileyim camidir, topraktır, ağaçtır. Ne var ise Mevla Teala onların isimlerini Adem Aleyhisselam'a öğretti. Sümme sonra aradahum, arz etti, onlara arz etti. Yani onları arz etti, o yeryüzünde olan şeyleri arz etti alel melâiketi, meleklere. Hadi bakalım bu eşyaların isimlerini siz söyleyin bakalım. Mevla Teala meleklere emretti. Fekale ve buyurdu, enbiuni, haber verin, bana haber verin, bi esmai haula, İşte şunların isimlerini bana bir haber verin bakalım. Söyleyin bakalım. İn kuntum, in şayet kuntum siz olduysanız, sadikin, sözünüzde doğru iseniz. Hangi sözünüzde? Yani ya Rabbi biz seni takdis ediyoruz, sana hamd ediyoruz, seni tenzih ediyoruz, seni ululuyoruz ya Rabbi. Hamd ile beraber bu ibadetlerde bulunuyoruz ya Rabbi. Senin yeryüzünde bir daha halife yaratmaya niye böyle bir şey düşündünüz ya Rabbi? Hikmetini sormak için sordunuz ya. Eğer bu sözünüzde doğru iseniz, yani sanki gerek yok gibi anladınız ya. Eğer bu sözünüzde doğru iseniz hadi söyleyin bakalım. Bu isimleri söyleyin. Bu eşyanın isimlerini soruyorum. Hadi bu nedir, bu nedir? Söyleyin bakalım. Bilemediler. Allah bildirmezse melekler dahi bilemez. Kalu, dediler ki Sübhanek. Ya Rabbi seni noksan sıfatlardan tenzih ederiz. Ya Rabbi seni noksan sıfatlardan tenzih ederiz. Yani eğer bir yanlış yaptıysak Ya Rabbi bizi ne? Yani affeyle Ya Rabbi. Senin noksan sıfatlardan yanlış bir şey yapmaktan seni tenzih ederiz Ya Rabbi. Elbette yaptığın şey doğrudur. Biz hikmetini öğrenmek için yaptık, sorduk. La ilme lena. Bizim için bir ilim yok. İlla ma, ancak şu ilim var ki allemtena. Sen bize öğrettiğin ilimlerin dışında herhangi bir ilmimiz yoktur Ya Rabbi. Sen ne öğrettiysen odur Ya Rabbi. İnneke muhakkak sen Ente ancak sen el-alim, her şeyi ziyade bilen, el-hakim, son derece işleri yerli yerinde yapan sensin ya Rabbi. Yani ne yaptıysan doğrudur ya Rabbi, yerli yerindedir ama biz bunun hikmetini öğrenmek için sormuştuk ya Rabbi. Niçin bir halife yaratacağını öğrenmek için, hikmetini öğrenmek için sormuştuk ya Rabbi. Kale, Mevla Teala buyurdu, ya Adem, ey Adem, enbihum, onlara bildir. Bi esmaihim, şu eşyaların isimleri onlara bildir bakalım. Şu nedir, şu nedir, şu nedir, meleklere onlara anlat. Felemma, ne zaman ki enbe'ehum, onlara bildirdi bi esmaihim, o eşyaların isimlerini, kâle, buyurdu ki, elem ekul leküm, Mevla Teala buyurdu ki o meleklere, elem ekul, ben size dememiş miydim, leküm size, inni muhakkak ben a'lemu, bilirim, en iyi bilirim, gaybes semavati vel arz. Tek bilen benim. Semavatın ve yeryüzünün gaybını, gayb ilimlerine vakıf olan benim. Ve alemu, ve ben bilirim ma o bir şeyi ki tübdûne, siz gizliyorsunuz, aşikar ediyorsunuz, yani aşikar ettiğiniz, hani ya Rabbi ne gerek vardı gibi sordunuz ya, niçin halife yaratacaksın, niçin yeryüzünde fesat çıkaracak, kan dökecek kimseler yaratacaksın ya Rabbi, niye böyle bir iş yapıyorsun, hikmetini sormak için izhar ettiğiniz o şeyler var ya, onları bilirim. Ve ma, yine o bir şeyi bilirim ki küntüm, siz idiniz tektumun, gizliyor olduğunuzu da ben bilirim. Yani söylediğiniz o sözlerdeki maksadınızı da biliyorum, içinizde gizlediklerinizi de biliyorum. Yani sanki biraz ihtiyaç yok. Biz tam manasıyla ne yapıyoruz? Bu işe layıkız. Tam manasıyla biz bu işi yapıyoruz. İbadette bulunuyoruz, takdis ediyoruz, tenzih ediyoruz ya Rabbi. Sanki gerek yok gibi içinizde gizlediğiniz, bir de şeytan aleyhillanenin ne gerek var ya gibi şeytan aleyhillanenin içinde gizlemiş olduğu o kibir de elbette ben Mevla Teala ne diyor? Ben biliyorum diyor. Ve iz kulna, ne zaman ki biz dedik lil melâketi, meleklere, uscudu li Adem'e, Adem'e secde edin. Yani selamlama secdesi yapın. Adem'e yönelik, Adem'e dönerek bana secde edin. Adem Aleyhisselam'a ibadet secdesi olmaz. Biz Beytullah'a dönerek ne yapıyoruz? Allah'a secde ediyoruz değil mi? Beytullah'a dönerek Allah'a secde ediyoruz. Yani biz şimdi Beytullah'a mı secde ettik? Ona mı taptık? Yok. Biz Beytullah'a dönerek Allah'a taptık. Adem'e dönerek bana tapın diyor Allah. Adem'e ne yapın? Selamlama secdesi yapın. Li Adem'e. Fesecedu. Hemen secdeye kapandılar o melekler. İlla ancak müstesna İblis, İblis müstesna. O secde etmedi. Eba çekindi. Vestekbere istikbar etti. Yani kibirlendi, böbürlendi. Ve kâne minel kâfirin. O kafirlerden idi. Veyahut da kafir oldu diye de tefsir ediyorlar. Ya kafir oldu, o anda kafir oldu veyahut da içindeki küfrünü izhar etti.
Önceden ne yapıyordu? Aslında inkar ediyordu. Rabbisine karşı böyle biraz ne yapıyordu? Şey vardı, kafirlik vardı. O anda o açığa çıktı. Hani Mevla Teala inni alem ma la ta'lemun buyurdu ya. Ben sizin bilmediklerinizi biliyorum buyurmuştu ya. İşte içinizde gizlediğiniz şeyleri de biliyorum. Yeri geldikçe ne yapacak? Onları aşikar olacak, açığa çıkacak. Bu şekilde Mevla Teala o şeytan aleyhillanenin o kibrini, o küfrünü ne yaptı? Aşikar etti, açığa çıkardı. Ve kulna, biz dedik ki ya Adem, ey Adem, üskün ente, sen ve zevcüke, zevcen Havva validemiz, ne yap? Yerleş, üskün, sakin ol, yerleş, otur. El cennete, cennete yerleş. Ve küla, ve yiyin, minha, o cennetten, cennetin meyvelerinden yani, ragaden, bol bol yiyin. Haysu şi'tuma, nerede olursanız, hangi mekanda olursanız, ne şekilde olursa yiyin için. Helal olsun. Ve la tekraba, sakın yaklaşmayın. Hâzihi şecerete, şu ağaca yaklaşmayın. Fetekûnâ, eğer yaklaşırsanız olursunuz, minez zalimin, kendi nefsine zulmedenlerden olursunuz. Hepsinden yiyin. İlla şu ağaç müstesna. Bu ağaca yaklaşmayın. Bak cennet burası, cennet, dünyada değil. Her şey var. Yok yok. Ne istersen var. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz öyle buyuruyor. Bir insan bir meyveyi alacak olsa o cennetteki ağaçtan, hemen o kişi onu yemeden Allah onun yerine bitiriyor. O öyle bir şey. Cennet burası. Yani yok yok. Bak her şey var. Ey Adem ve Havva. Siz ne yapın? Her şeyden yiyebilirsiniz. İlla şu ağaca yaklaşmayın. Yoksa ne yaparsınız? Kendi nefsinizi zulmetmiş olanlardan olursunuz. فَاَزَلَّهُمَا, onları zelle yaptırdı. Ayaklarını kaydırdı. Eşşeytanu şeytan anha, oradan. فَاَخْرَجَهُمَا, onları çıkarttı. Mimma kânâ fî, onların olmuş olduğu o bahçelerden, bostanlardan, meyve sebze yiyecekleri yerlerden onları çıkarttı. Ve kulna, ve biz dedik ki ihbitu ba'dukum li bazin aduv. Bazınız bazınıza düşman olarak ihbitu, inin. Ba'dukum bazınız bazan li bazın, bazınıza aduvvun, düşman olarak inin. Yani o cennetten çıkın dedi Mevla Teala. Ve lekum, sizin için vardır fil arzı, yeryüzünde müstakarrun, yerleşme mekanı vardır ve meta'un, ve bir takım nimetlenme vardır. İlahin, bir takım zamana kadar, eceliniz geldiği zamana kadar, ecelinize kadar, takdir edilecek o zamana kadar sizin için metalanmak vardır.
Fetelakka Adem. Adem telakki etti, öğrendi. Min Rabbihi, Rabbisinden kelimatin, bir takım kelimeler. Fetâbe aleyh. Allah da o tevbesiyle beraber onun tevbesine icabet etti. Tâbe aleyh, Allah ona tevbe etti. Ne demek? Allah onun tevbesine icabet etti, tevbesini kabul etti. İnnehu, muhakkak o Allah-u Teala Hazretlerimiz huve tevvâbu, elbette çokça tevbeleri kabul eden, er-Rahim, son derece bağışlayan, merhamet edendir. Şimdi çok uzun konuşamayacağız, vakit doldu. Şimdi bu ayet-i kerimede Mevla Teala Hazretlerimiz halife yaratacağını beyan ediyor. Ondan sonra melekler hikmetini sormak için, Ya Rabbi niçin böyle yapıyorsun? Seni takdis ediyoruz, seni tenzih ediyoruz. Öyleyse niçin halife yaratacaksın? Kan mı dökecek, fesat edecek kişiler mi yaratacaksın diye Mevla Teala'ya sordu diye bir takım profesörler, profesör olmuş kişiler diyorlar ki bu ayet-i kerimeyi kendisine delil alarak, bundan önce melekler nasıl bildi ki kan dökecek o insan? Nasıl bildi ki bozgunculuk edecek o insan? Öyleyse Adem'den önce bir takım insanlar yaratılmıştı diyor. Halbuki öyle değil. Adem Aleyhisselam'dan önce hiçbir insan yaratılmış değildi. Ayette, hadis-i şeriflerle, ayetle sabit. Adem Aleyhisselam ilk yaratılan insan. Peki melekler nereden bildi öyleyse bozgunculuk yapacağını ve kan dökeceğini nereden bildi? Ondan önce yaratılmış olan cinler vardı. Birbirlerinin kanını dökerlerdi, birbirleriyle savaşırlardı, bozgunculuk yaparlardı. Melekler oradan bildi. Yoksa ondan önce, Adem Aleyhisselam'dan önce herhangi bir insan yaratılmış değildi. İlk yaratılan insan kimdir? Adem Aleyhisselam'dır. Temel'in dediği gibi yani. Ne mutlu o Adem Aleyhisselam'a. Sordular ona, dünyanın en mutlu insanı kimdir? O da dedi ki Adem babamız. Niye dedi? Çünkü kaynanası yok idi. Yani ondan önce hiç kimse yoktu ki. Adem Aleyhisselam'dan önce yaratılan kimse yoktu. Öyleyse profesör olsun ne olursa olsun ayetlerden anlamazsa, hadis-i şeriflere bakmazsa, kibredip de ayetlerden ve hadislerden güya kendisine göre müfessirlerin beyanının dışında bir şey anlamaya gayret eden kimseler böyle yanlışa düşerler. Allah da hidayet ne yapmaz, göstermez. Gittikçe bozuk bir niyete, gittikçe bozuk bir itikada sahip olurlar. Allah hepimizi muhafaza eylesin. Bunu düzeltelim. Şimdi son ayet-i kerimeye geliyorum. Çok önemine binaen فَتَلَقَّى آدَمُ مِنْ رَبِّهِ kelimatin. Allah bir takım kelimeler Adem Aleyhisselam bir takım kelimeler Allah'tan öğrendi. Onunla Allah'a dua etti. Onunla Allah'a yalvarıp yakardı ki Adem Aleyhisselam cennetten indiği zaman 300 sene ağladı deniyor. 300 sene hadis-i şeriflerde. 40 sene gökyüzüne bakamadı. Utancından dolayı Allah nasıl oldu da bu kadar nimetlerin içerisinde Allah bir nimeti bana yasak etti, haram etti. Ondan yeme dediği halde ben nasıl oldu da şeytan aleyhillanenin işte bu meyveden yersem Cennette ebedi kalırsın ve melekler gibi olursun diye ihvasına kapıldım da ben burada ebedi olarak kalayım düşüncesiyle, Allah'ıma daha çok da yaklaşayım düşüncesiyle o meyveden yedim. Halbuki Rabbim bana bunu ne yapmıştı? Yasak etmişti diye ne yaptı? Kendisini çok suçlu hissetti. Çok günahkar hissetti. Ağladı. 300 sene ağladı deniliyor. 40 senede gökyüzüne bakamadı. Ne için? Allah'tan utancından dolayı gökyüzüne bakamadı. Böyle ağladı, sızladı. Allah'tan bir takım kelimeler öğrendi diyor Rabbimiz. Onlar ile tevbe etti. Allah da tevbesini kabul etti. Şimdi hadis-i şerifi size okuyorum. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam kim bunu naklediyor? Ömer radıyallahu anh, Ömer İbni Hattab radıyallahu anh rivayet ediyor. Taberani'de var, Mucem-i Sagir'de var. Hakim bunu rivayet ediyor. Ebu Naim bunu rivayet ediyor. Yani sağlam hadis-i şerif. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor ki: Lemma eznebe Ademul lezî eznebehu, ne zaman ki Adem Aleyhisselam işlemiş olduğu günahını işledi, rafa'a ra'sehu ilel arş, kafasını, başını göğe doğru, arşa doğru yükseltti, kaldırdı. Fekale es'elüke bihakkı Muhammedin. Ya Rabbi, Muhammed Aleyhisselatu Vesselam'ın hürmetine senden istiyorum dedi. İlla gaferteli. Ancak sen beni bu şekilde affedersin. Onun hürmetine istiyorum ya Rabbi, ne olur beni affeyle dedi. Fevhallahu ileyh, Allah ona vahyetti. Ve ma Muhammedun veyahut da ve men Muhammedun olsa daha şey olur ve burada yanlış da olmuş olabilir. Ve ma Muhammedun ve men Muhammedun de gördüm başka bir rivayette. Muhammed kimdir? Evet. Ve ma Muhammedun ve men Muhammedun. İki rivayette var. Evet. Fekale dedi ki tebarek esmuke. Ya Rabbi senin ismini tenzih ederim, seni takdis ederim ya Rabbi. Lemma halakteni rafa'tu ra'si ila arşik. Ne zaman ki sen beni yarattın, kafamı arşa doğru yükselttim, kaldırdım. Fe izâ fîhî mektûbun. Orada şöyle yazılı olduğunu gördüm. La ilahe illallah Muhammedur Resulullah. Allah'tan başka ilah yok. Muhammed Aleyhisselatü Vesselam onun elçisidir, onun peygamberidir yazılı olduğunu gördüm. Arşın üstünde böyle yazıldığını gördüm. فَعَلِمْتُ اَنَّهُ لَيْسَ أَحَدٌ أَعْظَمُ عِنْدَكَ قَدْرًا. Senin katında yücelik bakımından en yüce olanı ancak onun olduğunu bildim. Senin isminle beraber zikredilmiş olan o Muhammed'in senin katında elbette büyük değerinin olduğunu anladım diyor. Mimmen cealte ismehu ma'asmike. Senin isminle beraber onun ismini ne yapmışsın, kılmışsın. Fevhallahu ileyh. Allah ona vahyetti. Ya Adem, ey Adem, innehu ahirun nebiyyin. O peygamberlerin en sonuncusu olan min zürriyetike, senin zürriyetinden gelecek olan evlatlarından olan peygamberlerin en sonuncusu olan bir peygamberindir o. Ve inne ümmetehu ahirul ümemi min zürriyetik. Onun ümmeti de senin zürriyetinden olan en son gelecek olan nedir? Ümmettir. Ve levlâ huve ya Ademu ma halaktuke. Ey Adem, eğer o olmasaydım seni yaratmayacaktım diyor Allah.
Eğer o olmasaydı, onu yaratmayacak olsaydım seni yaratmayacaktım diyor Allah Zülcelal Hazretlerimiz. Şimdi bir takım kimseler diyorlar ki peygamberi bu kadar yüceltmeye gerek yok. Peygambere karizma kazandırmak için ona hadis uydurdular deniliyor. Adem Aleyhisselam'ı vallahi affetmeyecekti Allah. Ya Rabbi onun hürmetine, Muhammed'in hürmetine beni affetmez misin diye dua etmemiş olsaydı. Allah Resulü bunu beyan ediyor. Hadis-i şeriflerde, sağlam kaynaklarda, kaç tane rivayetlerde bunu beyan edildiği halde adam çıkmış Muhammed Aleyhisselam'ı bu kadar yüceltmeye gerek yok. O kadar ona böyle taltif etmeye, onu böyle methetmeye gerek yok. O da bizim gibi bir insandır deme, yani ne bileyim hezeyanında bulunuyor. Allah cümlemizi muhafaza eylesin. Allah Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin kıymetini bilmeye hepimize ikram eylesin. Müsaade eder misiniz? Her gecesi Kadir Gecesi kıymetinde olduğunu ifade edeceğim bir geceden bahsedeceğim. Müsaade eder misiniz? 2 dakika daha. Var mı müsaade? Bakın burada hadis-i şerifte Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz buyuruyor. مَا مِنْ اَيَّامٍ اَحَبُّ اِلَى اللّٰهِ. Allah'a en sevgili olan gecelerden en yeteabbede lehu fiha min aşri zilhicce. Zilhicce'nin ilk 10 gününde Allah'a en sevgili olan daha bir gece yok. İbadet konusunda Allah en çok seviniyor, en çok seviyor. Ya'delu siyame kulle yevmin minha bi siyami senetin. Her bir günü, her bir orucu bütün bir senenin orucuna denk gelen 10 gün geliyor. Bak bu akşamdan itibaren yarın oruçlu olacağız inşallah. 10 güne kadar, yani Kurban Bayramı gününe kadar oruçlu olacağız. Bu günlerde yapılan, tutulan oruç bir sene, bir günün orucu, bir günün orucu bir sene orucuna denktir diyor Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz. Ve kıyamu kulli leyletin minha bi kıyami leyletil kadri. Her gecesini ihya etmekte, bir gecesini ihya etmekte, her bir yani ihya edildiği gece Kadir gecesini ihya etmiş kadar sevap var. Bak Kadir Gecesi'ni bulmak için ne kadar uğraştık değil mi? 27'dir, 21'dir, 19'dur uğraştık, uğraştık. Son 10 gecede aradık, bulduk, bulmaya çalıştık. Allah Resulü diyor ki her bir gecesini ihya etmek sanki Kadir Gecesi'ni ihya etmiş kadar Allah sevap veriyor. Bir Kadir Gecesi'nin sevabı ne kadardı? Leyletül Kadri hayrun min elfi şehr. 1000 aydan daha hayırlı, 83 seneden daha hayırlı. Her geceyi bu geceden itibaren her geceyi 10 geceyi ne yaparsak, ihya edersek 10 tane Kadir Gecesi'ni ihya etmiş kadar sevap alırız. Yine başka bir hadis-i şerif var. Kısa metin olarak anlatayım. Okumayayım vakit darlan diye. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam yine buyuruyor. Haram olan ayların Zilkade, Zilhicce, Muharrem üçü peş peşe, bir de Recep ayı var. O da ayrıdır. 4 tane haram ayı vardır ki bu ayların içerisinde Perşembe, Cuma ve Cumartesi günlerini peşi peşine 3 gün oruç tutan bir kimsenin sevabı 900 senelik ibadet sevabı alır diyor.
900 sene ibadet sevabı. Perşembe, cuma, cumartesi. Allah rızası için herkese duyurun. Perşembe, cuma, cumartesini oruç tutalım inşallah ve gecelerini mutlaka ne yapalım? İhya etmeye gayret edelim. Allah sevabınızı kat kat eylesin. Mevla hepinizden razı olsun. Cennet ile cemalullah ile hepinizi müşerref eylesin. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.